Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bomba videoya hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim arkadaşlar ve bu dün attığım Survivor'ın ikinci günü arkadaşlar. İkinci bölüme geldik şimdi. Hep orada tipim neden böyle soracaksınız. Göstereyim hemen. Ya da neyse anlatayım ben. Arkadaşlar hani dün video çektim ya, mavi mavi maviydim. Tekrar girdiğimde bir tanesiydi şey oldu. Neydi? Steve karakterim Steve'e dönüşmüş. Ondan sonra ben de bunu yaptım arkadaşlar. Bu arada yeni tipimi beğendiyseniz yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar başlayacağız ama sizden çok güzel bir şey istiyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Üçüncü bölümün gelmesi için bu videoya 500 like istiyorum. 500 like yaparsanız çok güzel olur. Tamam. Şimdi video ya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şey yapacaktık. Birinci bölümde demiştim ki ben size ev yapacaktık. Ev yapacağız, evet. Şimdi yapacağız hatta. Ama ilk önce koyun kesmemiz gerekiyor. Koyun olmadan bir de açlıktan da öleceğiz. Koyun olmadan olmaz. Koyun bulacağım ha. Bak buldum. Koyun bulacağım 3 tane. Yatak yapıp ondan sonra kendimi öldüreceğim. Çünkü açlığım gitsin diye. Birinci koyun avlandı. Gri var. Mavi yaparım zaten. Al işte yürüyemiyorum. Böyle dünyayı. Gel bile bile bile. Gel. Bile. Tamamdır. Şimdi bir tane daha gerekiyor. Dur lan şu etlerden yiyeyim. Yam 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 yam. Başka koyun. Başka koyun var mı acaba? Başka koyun, başka koyun. Başka koyun yok ya. Diplerde vardır kesin ormanda falan. Dümdüz alanda duruyorlar onlar. Nerede ya? Koyun. Koyun. Koyun, koyun, koyun.
Neredesin koyun? Koyun, koyun, koyun. Koyun yok, koyun. <laughs> Bir tane yerde çıkmak çok zor. Hadi be, çık artık. Düşecektim aslında. Neyse. Hadi çık artık. Burada nehir var arkadaşlar. Koyun çıkmıyor ama. Çık lan artık. Neyse şu mavi şeylerden. Burada şey yapacağız. Mavi yapacağız ya. Yapalım. Nerede ya? Ya Allah aşkına inek var, domuz var, tavuk var, bir tane koyun yok. Delireceğim. Lan oyun kastı. Vallahi koyun var. Gel oğlum. Tamamdır. İşimizi hallettiğimize göre buraya craft edebiliriz. Ama ilk önce ürünleri şey yapmamız gerekiyor. Yok. Ay, ilk önce şey yap. Şunları renge dönüştürmemiz gerekiyor. Ondan sonra ise bunları yapmamız gerekiyor. Ve tamam. Artık yatağımız var. Sonunda. Arı kovunu da var. Neyse. Eğer yapamayız. Ya bu arada arkadaşlar video dışında yani 4 tane demir vardı. Bir videoda zaten 2 tane demir bulmuştum. Bir tane daha buldum. Şimdi bununla ne yapsam diye düşünüyorum. Hop, şuradan geçtim. Şimdi ev yapacak yer arayacağım. Burası. Evet, burası. Başlıyorum. 15. Şimdi tam böyle. Hayır, tam böyle değilmiş. Tam böyle. Ve tamam. Yatak kılıç. Haha, yapamadım. Bir tane daha yapacağım. Kaç uzunlukta orası? 4 uzunlukta. 1, 2, 3, 4. Tamam, tam burası.
Bir yatak kılıç. Ya yapıyorum ya. Koyuyorum, geri çekiliyor. Akşam da oluyor. Tamam. Bir tane daha yapacağım. Bu da olmuyorsa bak var. Heh. Tamam. Yanlış koymuş. Tamam, uyuyacağım şimdi. Hadi be. Arkadaşlar uyuyamıyorum bir türlü. Hadi. Hadi. Akşam ol artık. Hadi. Heh be. Şimdi üçüncü gün. Tamam. Arkadaşlar şuraya kapı yapmayı düşünüyorum. Şöyle ikili kapı yapacağım. Şöyle, şöyle, şöyle. Yerlerde de ya oğlum orada nasıl kaldım ya? Neyse bir şey olmaz. Şunu şöyle. Yatak kılıç. Demin yapamıyorum. Tamam. Buraya dümdüz duvar çekeceğim. Bu da tepede kalırsa artık benim. Tamam, kalmadı. Bak yine yağmur başladı. <laughs> Yağmurdan bıktım artık. Video açmadan önce de yağmurdu. Durduğu anda benim durdu. Durdu, ondan sonra video çektim. Ay. Buldum alamıyorum. Kıracağım o zaman, başka bir çare yok. Kır. Kırın arkadaşlar. Ananı. Hayır hayır. Ve tamam. Ay, yanlışlıkla koydum. Lan kıramaz. Yanlışlıkla fırını koymuş. Tamam.
Tamam, geldi. Şöyle. Şunu da kapat. Tamam. Şimdi yeri kaplayacağız. Ben yeri kırıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Tabii yorumlara da okulun nasıl geçtiğini yazın. Şu anda tatilde çekiyorum bu videoyu. Siz bunu ama cumartesi günü izleyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Bye. Bye.